Arkadaşlar bugün size bir e, nasıl desem <clears throat> bir duyuru yapacağım dediğim gibi. <clears throat> E, ben e, yabancı video çekmeye ya da vlog kanalı olabilirim ya da moda kanalı bilemiyorum ama moda kanalı olma şansım birazcık fazla. Çünkü arkadaşlar şimdi minişlerle video çekmeye fazla zamanım olmuyor. Ama arkadaşlar yine arada sırada miniş videolar, pony videolar gibi şeyler gelecek. Sakın ama sakın üzülmeyin. Yüzümü gösterme şansım pek yok. Ama öyle bir şeyler yapmaya çalışabilirim. Haftada ıı, arkadaşlar cuma günü e, yani iki haftada bir, pardon dört haftada, yok ya fazla olur. İki haftada bir arkadaşlar miniş videosu gelecek. Yabancı video şansı pek değil. Ee, onda şeyi olabilir. Onu bunu tag gibi. Yani tag mı öyle bir şey deniyor. Anlıyorum. Bilmiyorum tam. Ee, e, vlog çok çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar e, yapabildiğimce vlog çekeceğim. Miniş videoları ne dediğim elimden geldiğince çekeceğim. İki haftada bir miniş videosu gelecek. Arkadaşlar lütfen bu değişiklik değişiklikler için üzülmeyin. O yüzden adımı L P S Kartal pardon e, L P S Moda Vlog diye değiştireceğim. En sonunda e, Selin diyeceğim. Yani arkadaşlar yani adım Selin yani. Neyse işte öyle. Sadece hani neyse hoşçakalın. Lütfen bu değişiklikler için üzülmeyin. İsteyen varsa haftada bir de miniş videosu gelebilir. Lütfen uyduruyorum yani beni en çok seven iki kanal var aslında yani. En çok onlar izliyor galiba. Ee, geri kalanlar da böyle bakmak için falan olabilir. <clears throat> Zeren Bayraktar ve Güldem Yılmaz kanalları veya başkaları da var. Bir sürü kişi var daha. on bir kişiyiz. Çünkü nasıl olsa yani. O on bir kişi e, en önemlisi Zeren Bayraktar ve Güldem Yılmaz kanalları üzülmesin. Hiç kimse üzülmesin ama en çok onlar şey, yani çok izledikleri için en çok onlar üzülmesin diyorum ama e, geri kalan on bir yani on bir değil de dokuz kişi de üzülmesin. Ama şu an biz on bir kişiyiz. Onu da teşekkür ederiz arkadaşlar. Ve bu yöntemle abonelerimizin daha çok şey yapacağını düşünüyorum. Adımız şu. E, biz zaten başka kanallarda yani e, diğer işte Bula, nasıl diyeyim işte Zeren Bayraktar, Gizem Yılmaz kanallarına da e, yorum olarak atacağız. Neyse, hoşçakalın arkadaşlar. Umarım videomu sevmişsinizdir. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Seviyoruz. Hoşçakalın ve intro videosu da gelecek. Ama böyle bir de e, böyle ürün çekişleri falan olabilir ya da nasıl diyeyim video çekişleri olabilir. Hem L P S'ler hakkında, moda hakkında, oyun videoları hakkında. Ama arkadaşlar oyun videoları pek gelecek gibi gözükmüyor açıkçası. O yüzden ben e, şöyle aldım. L P S e, yani L P S, L P S, M L P videoları da gelecek ama adım L P S yani M L P onun içinde bir şey gibi. L P S e, vlog, pardon L P S Moda Vlog Selin adımız olacak. Lütfen kızmayın, kötü yorum yazmayın. Üzüldüyseniz de yine ben haftada bir falan yapıp el, elimden gel elimden geldiğince L P S, M L P videoları çekmeye çalışacağım. Filmlerimi devam ettireceğim. Özellikle Fashion School'u çok çok seviyorum. Ee, onu yani aslında Minajans da devam ettirmeye çalışacağım. Neyse arkadaşlar, e, lütfen üzülmeyin dediğim gibi. Umarım bu videomu sevmişsinizdir. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı <laughs> unutmayın diyemedim. L P S L P S Moda Vlog Selin'den bu kadar bugünlük.